Herkese merhabalar. Ben Cihad Bayar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıkta gördüğünüz gibi Tesla bobini yapacağız. Ancak bu Tesla bobini çok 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 basit olacak. Yani dünyanın en basit Tesla bobini olduğunu söyleyebiliriz. Normal Tesla bobinlerde ne vardır? Ee, bir, bir tane MOSFET, birkaç tane direnç ve bin turluk koskocaman bir bobin sarmak gerekir. Biz burada bobin sarmayacağız. Sadece bobin saracağız ancak sadece on bir turluk bir bobin tek saracağız. on bir turluk bobin nerede? bin turluk bobin nerede? Hatta bunun iki bini üç bini de bulabiliyor bazen. Direkt malzemelere geçelim. Zaten çok basit bir devre olacak. Bir tane R F Z kırk dört N e, MOSFET'imiz. Bir odaklayabilirse. Şu şekilde MOSFET'imiz. Bir tane yüksek gerilim trafosu. Ee, bunu ben tüplü televizyondan söktüm. Ee, bu kırmızı kablo tüpe giden noktadan geliyor. Şuradan lehimle söküyorsunuz. Başka bir şey değil. Ee, bunun biraz daha şekli değişik olabilir. Hiç sıkıntı değil. Fark etmez. Birazcık kablo, bir de değişken bir direnç. Bunu sonra anlatacağım tekrar. R F Z kırk dört N transistörümüzü alıyoruz, tamam mı? Şu şekilde bir tane soğutucuya lehim, e, soğutucuya monte ediyoruz. Bendeki soğutucu çok düşük. On ısınma yapabiliyor. Yapıyor hatta. Direkt ısınma yapıyor. Fazla çalıştıramıyorum onun için. Ee, siz büyük bir soğutucu takmanız gerekiyor. Eğer fazla, e, çok uzun süre çalıştıracak, e, biraz çalıştıracaksanız biraz daha e, bayağı büyük bir şey, soğutucuya gerek olabilir. Hatta fan koyarsanız mükemmel olur. Çünkü ısınıyor. Sarım işlemine geçelim. Ben sardım zaten. Zaten çok zor bir şey değil. Direkt anlatayım ben şu şekilde. Üst noktadan şu kırmızı geliyor. Üst noktadan şuradan şuraya tam tamına beş tur sarıyorsunuz, tamam mı? Bu arada şu nüvenin ortasına gelecek şekilde, yani ortalamaya çalışın. Ve çok sıkı, yani ne kadar sıkı o kadar iyi. Bu kablo bu arada büyük ihtimal kaç milimetredir? bir milimetreye yakın falandır. Marlox'un e, bir kablosu. İşte beş tur sardıktan sonra şu nüvenin ortasına gelecek şekilde birazcık kabloyu çıkıntı yapıyorsunuz, tamam mı? Sonra tekrar sarmaya devam ediyorsunuz. Sarıyorsunuz, sarıyorsunuz. Buraya kadar da altı tur sarıyorsunuz.
altı tur sardıktan sonra zaten işlem bitiyor. Bu arada yönüne çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şuradan girin, şuradan çıkın. Yönü de önemli. Sıkı yapın. Sardıktan sonra da e, Japon yapıştırıcısıyla e, saniyelikle yapıştırmayı unutmayın. Şu ortadan bir çıkıntı bırakın derim. Buraya e, izolasyonunu açın. Kabloyla alın bu taraftan. E, ben de bu kablodan dışı plastik olandan kabloda yoksa hiç sıkıntı olmaz. Bobin teli de kullanabilirsiniz. Ancak bir milimetreye yakın e, kalınlıkta olsun. İzolasyon olma, e, olmasına da dikkat edin. Ucunda izolasyonu e, maket bıçağıyla kazımanız gerekecektir. Neyse, devam edelim. Şu şekilde bobin üst tarafından aldık kablomuzu, gidiyoruz. Transistörümüzün ortasına veriyoruz. Şu şekilde. Tamam, şuradan geliyor. MOSFET'imizin ortasına giriş yapıyoruz. Daha sonra ortadan kablomuzu alıyoruz. Bu artı girişimiz. Aşağıdan da tekrar alıyoruz şu şekilde. Buraya e, sizin buraya biz yüksek gerilim trafosunu bir modülasyona sokmamız gerekecektir. Bunu dirençle ve MOSFET'le yapacağız. E, şimdi bu direnç değişken gö- değişkenlik gösterebiliyor. Bazı yüksek gerilim trafosunda iki yüz yirmi ohm, bazılarında üç yüz otuz ohm, bazılarında dört yüz yirmi ohm falan. Ben üç yüz otuz ohm'da en yüksek sonucu aldığımı söylemem gerekiyor. Bunu da tekrar aç göstereyim. Anlaşılması ol-, olması için şuradan alıyorsunuz. Direnci veriyorsunuz. Dirençten de MOSFET'in sol bacağından alıyorsunuz. E, MOSFET'in sağ bacağından da bir tane kablo alıyorsunuz. Bu da eksi girişimiz. Bu MOSFET yirmi volta kadar destekliyor. E, yirmi volta kadar verebilirsiniz. Şimdi bu aynı zamanda yirmi bin volt üretecek. Aynı zamanda e, Tesla bobinimiz olacak. Bunu aynı zamanda nasıl Tesla bobini falan ozon gazı üretilir şekilde şu videoda açıklamıştım. Yapımı tamamen aynı, sadece kullanım amaçları farklı. O videoda aynı şekilde güzel bir manzarada seyrettiğini söyleyebilirim. C D ile. C D ile manzara aynen. Değişik bir cümle oldu. Her neyse. Güç vermeye geçelim. Elimde Lion pil var. Şu şekilde dört tane yok üç tane seri bağladım. Şunlar paralar, bunları boş verin. Burada şu an on iki volt var. Siz yirmi volta kadar besleyebilirsiniz. yirmi volt beslerseniz bunun çıkış ucu otuz bin volta kadar verecek. Tabii sonuçta Tesla bobinimiz daha iyi ışık yakacağını söylemem gerekiyor. MOSFET'imizin sağ bacağından eksiği veriyoruz. Şuradan pilimizden ben eksimi alayım.
Şu şekilde eksimizi alayım. Şuradan biraz daha uzaklaştıralım. Şuradan eksimizi verelim. Tamam. Artımızı da alalım. Artımızı da şu yeşil klemensten. Nereye vereceğiz? Şu şu bobin var ya, bobinin ortası. Şuradan artımızı vereceğiz. Artımızı verince şurada yüksek bir gerilim oluşacak. Bu kesinlikle dokunmayın. Dokunursanız canınız yakar ancak öldürmez. Merak etmeyin. Bunu uzağa alayım. Dokunursam kötü olur çünkü. Bitti bu kadar. İşlemimiz bu kadar. Ampullerimiz de burada. Kabloyu götüreyim. Gerçekten çarparsa çok kötü olur. Şöyle kitap koyayım da. Ee, aynen tamam. Eksimizi verdik. Artıdan da şuradan verince biraz inleme göre duyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yanıyor. Fazla belli olmuyor. Ben ışıkları azaltıp geliyorum. Bu arada şeyi de göstermek istiyorum. Şurada iki bin voltluk bir gerilim oluşacak. Onu göstermek istiyorum. iki bin volt fazla tutmaz. Ay. Hoşuma gitti. Neyse, ışıkları azaltınca tekrar göstereceğim. Işığımızı mümkün olduğunca azalttım. Hatta şu flash'ı da kapatayım. Şu şekilde. Gücümüzü veriyoruz. Ay, elektrik tuttu beni ya. Şuradan da hatta göstereyim ben. Şu an parmağıma çarpıyor ya. Ay, her neyse. Şu şekilde ben de e, göstereyim. Şuradan transistörümüz yaklaşınca ışığımız yanıyor. Çok güzel bir olay ya. Baksanıza. Bu arada bu ampuller bozuk ha. E, cidden bozuk yani. Prize taktığımda yanmıyor. Yani ona rağmen yanıyorlar. Çok güzel ya. Allah helal olsun Tesla abimize de buradan mekan cennet olsun diyelim. Bu şekilde yanıyor. Evet. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında herhangi bir sorunuzu sorabilirsiniz. Çözmeye çalışırım. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.